40'lı yaşlarınızı geçtiniz. Çok şey atlattınız. Başarılı, deneyimli ve kendinizi yetişkin, olgunlaşmış bir birey olarak görüyorsunuz. Sağlam bir evlilik kurdunuz ya da en azından onu sürdürmeye çalışıyorsunuz. Ama o zaman neden en yakın ilişkiler en yoğun acıyı veriyor? Sevdiğiniz eşiniz neden tekrar tekrar aynı, tamamen mantıksız düğmelere basıyormuş gibi görünüyor? Para ya da iş yüzünden kavga etmiyorsunuz. Tonlama yüzünden kavga ediyorsunuz. Bir bakış yüzünden. Eşinizin unuttuğu veya aramadığı için. Ve bu küçük şeylere verilen tepki, duruma kesinlikle uymayan bir öfke veya çaresizlik oluyor. Kendinize dışarıdan bakıp şöyle düşünüyorsunuz, bu ben değilim. Bir çocuk gibi davranıyorum. Ve bu düşüncede acı bir gerçek yatıyor, bu siz değilsiniz. Uyanıp olgun evliliğinizin kontrolünü ele geçiren çözümlenmemiş çocukluk travmanızdır. Çok geride kaldığını düşündüğünüz çocukluk, şimdi mevcut ilişkilerinizi yok ediyor. Konuşmamızın ana konusudur. Geçmişin görünmez yaralarının şimdiki zamanda nasıl kaos yarattığını göreceğiz. Ve şunu iddia etmeye cesaret eden büyük psişe mimarını atlayamayız. Çocukluk, tüm yetişkin hayatımızın anahtarıdır, Sigmund Freud. O geçmişte kalması gereken şeyleri neden tekrar etmeye mahkum olduğumuzu açıkladı. Yetişkin ilişkinizi nihayet kurtarmak için o küçük, travmatize olmuş kendinizle yüzleşmeye hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Bu çocukluk hayaletleri 40 yaş ve üzeri olgun evlilikte kendilerini nasıl gösterir? Sıradan sorunlar gibi maskelenirler, ancak enerjileri mantık dışıdır. Öncelikle bu eleştiriye aşırı duyarlılıktır. Çocuklukta sürekli aşağılanmış veya görmezden gelinmiş olabilirsiniz. Şimdi, eşiniz sadece unutkanlığınızı işaret ettiğinde, ebeveyninizin sesini duyuyorsunuz. Kelimelere değil, tonlamaya ve pozisyona tepki veriyorsunuz. Egonuz anında cezalandırılmış çocuk pozisyonuna kayar, bu da ya şiddetli bir savunmaya ya da mutlak bir kapanmaya neden olur. İkincisi, bu travmayı tekrarlama bilinçsiz ihtiyacıdır.
Bu Freudyen bir fikirdir, bilinçaltımızda, nihayet bu savaşı kazanmak, onu yeniden yaşamak için tıpkı ebeveynlerimiz gibi davranacak eşler ararız, ancak genellikle sadece yenilgiyi tekrarlarız. Babanız soğuk ve mesafeli idiyse, duygusal olarak ulaşılamayan bir eş seçersiniz. Acı çekmek istemezsiniz, ancak tanıdık acı, psişenize mümkün olan tek sevgi biçimi gibi görünür. Üçüncüsü, bu terk edilme testidir. Çocuklukta ani bir yokluk veya duygusal ihmal yaşadıysanız, olgun evlilikte sürekli eşinize testler yaparsınız. 10 dakika mı geç kaldı? Aramaya cevap vermedi mi? Anında sevgiden paniğe geçersiniz, şimdi terk edileceğinize ikna olmuşsunuzdur. Bu mantık dışı panik, rasyonel yetişkininizin kontrolünü ele geçiren o çocukluk kaygısıdır. Dördüncüsü, bu kötü nesnenin yansıtılması, projeksiyondur. Ebeveynlerinize karşı çözülmemiş olumsuz duygularınız, öfke, kırgınlık, kaybolmadı. Bastırıldılar. Şimdi, eşiniz hoşunuza gitmeyen bir şey yaptığında, bilinçaltınızda onu kötü ebeveyninizin özellikleriyle yüklersiniz. Yanınızda kocanızı veya karınızı değil, annenizi veya babanızı görürsünüz ve birikmiş tüm çocukluk agresyonu eşinize boşalır. Kavgalarınız bir diyalog değil, yedek bir nesne aracılığıyla ebeveynlere yönelik öfkeyi ifade etme yönünde gecikmiş bir girişimdir. Çocukluk zincirlerini neden bu kadar inatla olgunluğa taşıdığımızı anlamak için Sigmund Freud'un psişe yapısı ve travma dinamikleri hakkındaki konseptine ihtiyacımız var. Freud bize bu fenomeni açıklayan iki ana fikir verdi. Tekrarlama zorlantısı, repetition compulsion bu, Freud'un en gizemli ve güçlü keşiflerinden biridir. Travma yaşamış, özellikle çocuklukta kişilerin, bu travmatik durumu tekrar tekrar yeniden üretmek için bilinçsiz, takıntılı bir ihtiyacı olduğunu fark etti. Neden? Psişe, bu sefer ona hakim olmak için travmaya geri dönmeye çalışır. Durumu evlilikte tekrarlayarak, bilinçaltında sonu yeniden yazmaya çalışırsınız. Sorun şu ki, mekanizmanın farkında olmadan, yalnızca önceki yıkıcı senaryoyu güçlendirirsiniz. Bastırma, represyon ve savunma mekanizmaları, Freud, psişenin dayanılmaz çocukluk deneyimleriyle, örneğin, reddedilme korkusu, başa çıkamadığını öğretti. Bu nedenle, travmatik deneyimleri bilinç dışına itmenin aktif süreci olan bastırma, Verdrückung'ı kullanır.
Bilinçli olarak acıyı hatırlamazsınız ama o kaybolmaz. Davranışınızın görünmez motoru haline gelir. Evlilikte bu, yansıtma, projeksiyon, duyguları eşe aktarma ve gerileme, regresyon, çatışma sırasında çocukluk davranış modellerine geri dönme aracılığıyla kendini gösterir. Yetişkin evliliğiniz, bu mekanizmaların aktivasyonu için ideal bir sahnedir. Neden? Çünkü eş, en yakın, en ebeveynsel nesnedir. Güven duygunuzu ihlal ettiğinde, bilinç dışı eski, çocukluk şemalarını canlandırır ve yetişkin beyniniz kapanır. Özgürlüğün anahtarı, ideal bir eş bulmakta değil, tekrarlama mekanizmanızı fark etmek ve adlandırmaktır. Sizin, yani egonuzun, bilinç dışının mantık dışı güçleri üzerinde kontrolü ele almasına olanak tanır. Mekanizmayı anladığımıza göre, onu nasıl değiştirmeye başlayabiliriz? Travmanın nihayet geçmişte kalmasını nasıl sağlayabiliriz? İşte evliliğinizin iyileşmesi için psikanalitik yaklaşıma dayanan 5 pratik adım. Birinci adım, gerileme için durdurma kelimesi. Fark edin, yoğun çatışma anında, muhtemelen yetişkin, ben iniz değilsinizdir. Siz, terk edilmiş hisseden 8 yaşındaki bir çocuğun, ben isiniz. Eşinizle önceden bir durdurma kelimesi, örneğin, çocukluk veya tekrar üzerinde anlaşın. İkinizden biri bunu söylediği anda, tartışma derhal durur. Egonuza kontrolü yeniden sağlama ve savunma mekanizmasının eylemini önleme zamanı verir. İkinci adım, yansıtma günlüğü. Kavgaları değil, tepkinin orantısızlığını kaydetmeye başlayın. Önemsiz bir şeye verilen abartılı bir tepkiden sonra kendinize şunu sorun, hangi duygu yetersizdi? Panik, o anda kimin sesini duydum, ebeveynimin çocuklukta hangi durumda aynı şeyi hissettim? Bu günlük, bilinç dışından materyali çekip bilinçli işlenmeye aktarmayı sağlar. Üçüncü adım, nesneleri ayırma, ebeveyni eşten ayırma. Eşinize karşı ne zaman yoğun bir rahatsızlık veya öfke hissetseniz, basit bir zihinsel egzersiz yapın, eşinizin yüzü ile o travmanın bağlantılı olduğu ebeveyninizin yüzü arasında net bir çizgi hayal edin. Kendi kendinize şunu söyleyin, sen benim eşimsin, benim ebeveynimin adı değilsin. O yansıtmayı devre dışı bırakmanın ve geçmişteki kötü nesne yerine gerçek kişiyi görme yeteneğinizi geri kazanmanın güçlü bir yoludur.
Dördüncü adım, yerine koyma terapisi, yeni deneyim. Freud, travmanın çalışılmasını gerektirdiğini söylerdi. Eşinizle birlikte, çocukluk travmanızla doğrudan çelişen yeni, bilinçli güvenlik senaryoları oluşturun. Terk edildiyseniz, eşinizden her dışarı çıktığında geri döneceğini onaylayan kısa bir mesaj atmasını isteyin. Eleştirildiyseniz, bir eleştiriye karşılık 5 övgü kuralını getirin. Bu bilinçli eylemler yeni nöral yollar oluşturur ve tekrarlama zorlantısını zayıflatır. Beşinci adım, oyun olarak gerileme, kontrollü çıkış. Bilinç dışının bir çıkışa ihtiyacı vardır. Bir kavgada patlak vermesini beklemek yerine, gerilemeyi kontrol edin. Haftada bir kez, kendinize güvenli bir çocuksu aktiviteye izin verin, tasasız bir oyun, çizgi film izleme, eşinizden açıklama yapmadan 5 dakika boyunca koşulsuz sarılma talep edin. İç çocuğunuza yasal bir çıkış sağlar ve yetişkin evliliğinizi yıkma ihtiyacını azaltır. Evlilik psikanalizine dalışımızı tamamladık. Olgun evliliğiniz sadece iki kişinin birleşimi değildir. İki çocukluk hikayesinin buluşmasıdır. Ve bu hikayeler bilinçli hale gelmedikçe, travma sizi kontrol etmeye devam edecektir. Freud bize umut verdi, mekanizmanızı adlandırdığınız anda gücünü elinden alırsınız. Farkındalık, özgürlüğün başlangıcıdır. Eşiniz, anneniz veya babanız değildir. O sizin partnerinizdir. Geleceğinizi kurtarmak için geçmişi işlemeye bugün başlayın. Ödeviniz. Yorumlarda, bugün kendinizde bir çocukluk travması belirtisi olarak fark ettiğiniz bir işareti, örneğin, tona aşırı duyarlılık, yazın. Bu analiz, kavgalarınıza farklı bir gözle bakmanıza yardımcı olduysa, bu videoyu, sizin görüşünüze göre, sürekli eşiyle küçük şeyler yüzünden savaşan biriyle paylaşın. Kanala abone olun. Geçmişin görünmez zincirlerinden kurtuluşa devam edeceğiz. Ve unutmayın, geçmişi tekrarlamayı durdurmanın tek yolu onu bilinçli hale getirmektir.